Babasının doğum gününü kutlamak için kol saati alan Sarah, saati koltuğun altına sakladı. Bütün akşamı babasının gelmesi için beklemesine rağmen babası Joel akşam eve çok geç geldi. Geldiğinde telefonda Tommy ile hala iş konuşuyorlardı. Konuşma öyle hararetliydi ki yorgunluktan kendi doğum gününü bile unutmuştu. Daha fazla dayanamayan Sarah, sakladığı hediyeyi babasına verip yorgunluktan kanepede uyuklamaya başladı. Gece geç saatte çalan telefon uyanır Sarah.
I need you to get your daddy on the phone.
Arayan amcası Tommy'dir ve telaşlı bir şekilde bir türlü babasına ulaşamadığını onu aramasını söyler. Bunun üzerine Sarah babasını aramaya başlar. O esnada açık olan televizyonda bir haberci hızla yayılan salgından ve şehirdeki kriz durumundan bahseder. Sarah haberlere bakarken Joel aniden koşarak eve girer, silahını çekmeceden çıkarır.
Yeah?
Does anyone come in here?
Kızıyla konuştuğu esnada komşusu olan Jimmy delirmiş bir şekilde camı kırarak eve dalıp Joel ve Sarah'ın üstüne doğru koşar. Kendisini ve kızını koruma içgüdüsüyle Joel o anda silahını ateşleyip Jimmy'yi vurur. Korkudan sersemleyen Sarah babası ve olabildiğince hızlı bir şekilde buradan kaçmaları gerektiğini anlatır. Konuşmanın sonunda arabasıyla Tommy gelip ikisini de alarak arabayla yola koyulurlar.
How you holding up, honey?
I'm fine. Can we hear us on the radio?
Yeah, sure thing.
Yola çıktıklarında büyük bir araç kuyruğu olduğunu görürler. Araçlarla tıkalı yoldan gidemeyecekleri için Tommy aracı başka yöne çevirir ancak o esnada başka bir araba büyük bir hızla Tommy'nin kullandığı arabaya çarpar. Kazadan dolayı Sarah'ın bacakları koşabilecek durumda değildir. Bu nedenle Joel kendilerini koruması için silahı Tommy'ye vererek kaçmaya başlarlar.
Keep us safe. Come on, baby.
Kaçarlarken bir asker onları durdurur. Telsizle durum bildirimi yaptıktan sonra ansızın Joel ve Sarah ateş etmeye başlar. Kardeşi ve yeğeninin vurulduğunu gören Tommy askeri vurarak öldürür. Lakin geç kalınmış ve Sarah vurulmuştur. Joel kızını kurtarmak için yaraya tampon yapmaya çalışsa da kızı Sarah acı içinde gözlerimizin önünde hayatını kaybeder.
No. No, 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 no. Please.
Sarah'ın ölümü üzerinden tam yirmi yıl geçmiştir. Yaptıkları bir iş sonucunda kendilerini dolandıran Robert adında birinin peşine düşerler. Bu ihanetin ötürü Joel ve Tess Robert'ı öldürürler. O sırada Ateş Böcekleri denen örgütün başındaki Marlin çıka gelir. Eğer silahlar istiyorlarsa bir kişiyi gizlice şehirden çıkarmaya yardım etmeleri gerektiğini söyler. Grubun lideri Marlin, yanındaki Ellie isimli kızı karantina bölgesinden çıkartıp buluşma noktasına götürmeleri karşılığında silahları teslim edebileceğini belirtir. Marlin, Ellie'ye daha önce Joel'un kardeşi Tommy ile aralarının iyi olduğunu ve Joel'a güvenebileceğini söyler. Bu konuşma vesilesiyle Tommy'nin bir zamanlar Ateş Böcekli isimli grupta olduğunu, daha sonra bu gruptan ayrıldığını öğreniriz. Varış noktalarında bir kargaşa çıkar ve yaratıkların saldırısına uğrarlar.
Yaşanan arbedede Tess ısırılıp enfeksiyon kapar. Ellie de yaklaşık üç hafta önce ısırıldığını ancak hala sağlıklı olduğunu söyler. Tess, Joel'a Ellie'yi de alarak oradan uzaklaşmasını ister. Joel, varış yerine daha hızlı gidebilmek için Bill adındaki bir arkadaşının yanına gidip ondan araba alabileceklerini söyler.
Amazed at how many cars still got gas in them.
Appreciate it.
Gidip Bill'i görüp ondan arabayı alan ikili yolda giderken yolun kapatıldığını fark edemezler ve kaza yaparlar. Tuzağa düşürülen ikili kendilerine saldıranları teker teker öldürerek ana yoldan uzaklaşıp gizlice ara yollardan gitmeye çalışırken Joel ile Ellie'nin yolları bir süreliğine ayrılır. Bu esnada Joel saldırıya uğrar. Tam öldürülmek üzereyken Ellie çıka gelir, yerdeki silahı alır ve Joel'u kurtarır. Gizlice bölgeden kaçmaya çalışan ikilinin önüne Henry ve Sam adlı iki kardeş çıkar. Henry de Ateş Böcekleri adlı grubu aramaktadır. Yeni katılan kardeşlerle büyüyen grup yollarını birlikte devam etmeye başlar.
It's all right. They're not the bad guys. L- lower the gun.
While since that boy.
Sam?
The hell?
Bu güzel zamanlar Sam'in ayağından ısırılması ve dönüşmeye başlamasıyla sona erer. Henry kardeşine olanlardan dolayı Joel'u sorumlu tutar. Çıkardığı silahla kardeşi Sam'i vurur. Daha sonra ikili kendilerine saldıracağını beklerken kardeşinin ölümüne daha fazla dayanamaz ve Henry kendini vurur. Yollarına devam eden ikili sonunda Tommy'nin yanına ulaşmayı başarır. Joel, kızın hastalığa karşı bağışıklık olduğunu söyler. Kendi görevinin bittiğini düşünen Joel, kardeşinden Ellie'yi de alıp nereye götürülmesi gerekiyorsa oraya getirmesini ister. Zira Joel artık bu işe devam etmek istememektedir.
The way I figure they're your boys. You finish the job, you collect the whole damn payment.
I haven't seen a firefly in years.
But you know where they are. Now, I'm not asking for much, Tommy. I just want some simple gear, enough to set me on my way.
Boys, movies, deciding which shirt goes with which skirt.
Ellie ile Joel tartışmaya başlar ancak tartışma daha fazla uzamaz ve üçlü tekrar yola koyulurlar. Tommy gitmeleri gereken yolun Colorado Üniversitesi olduğunu söyler.
Joel, kardeşinin hayatını riske atmak istemediği için Tommy'nin eve dönmesini rica eder. Tommy, gruptan ayrıldıktan sonra ikili üniversiteye, ateş böceklerinin kullandığı laboratuvara varırlar.
Go Bighorns.
Lakin ikilimiz buraya ulaştıklarında laboratuvarın boşaltıldığını öğrenirler. Yeni laboratuvar Salt Lake City'deki bir hastaneye taşınmıştır. Yine karşılarına düşmanlar çıkar. Joel biriyle boğuştuğu esnada birlikte aşağı düşerler. Joel ağır yaralanmıştır. Ellie oradan kurtardığı Joel'u atın üzerine alarak ilerlemeye çalışır. Ancak yaralı Joel çok fazla ilerleyemeden attan düşer. Kışın ortasında dağların arasında bir sığınağa çaresiz bir halde sığınırlar. Ellie, Joel'un iyileşmesi için uğraşmaktadır. Ellie ormanda geyik avladığı sırada iki adamla karşılaşır. Adamlar geyiği kendilerine vermeleri durumunda Ellie'ye ellerindeki ilaçlardan verebileceklerini söylerler. David adındaki adamla birlikteyken zombi saldırısına uğrarlar. Neyse ki saldırıdan kurtulurlar.
He said that the others had been uh, slaughtered by a crazy man. And get this, he's a crazy man traveling with a little girl. James, lower the gun.
Ellie, Joel'un yaralandığı saldırı yapan grubun David tarafından gönderildiğini öğrenir.
Now give her the medicine.
İlacı alıp geri döner. Ancak bu esnada takip edilmiştir ve bunu Joel'un yanına varınca fark eder. Meğer adamlar bilerek Ellie'nin gitmesine izin vermişlerdir. Amaçları Joel'u bulmaktır. Ellie adamların dikkatini dağıtmak için atını atlayarak kaçmaya çalışır ancak kısa sürede yakalanır. Kendisine gelen Joel, Ellie'nin olmadığını fark edince onu bulmak üzere araştırmaya çıkar. Yolda David'in adamlarını yakalayan Joel, onlara işkence edip Ellie'nin nerede tutulduğunu öğrenir. Bu esnada Ellie de kafesinden kurtulmuş, James'i öldürmüş ve David'in elinden kaçmayı başarmıştır. Ama bir süre sonra yine David tarafından köşeye sıkıştırılır.
Fuck you. It's all right. I believe him.
Aralarındaki boğuşma esnasında yangın çıkar. Yangını gören Joel hemen oraya gider ve Ellie'nin kendisini korurken David'i öldürdüğünü görür. Birbirlerine kavuşan Ellie ve Joel ilkbaharda Salt Lake City'ye varırlar.
What are you doing?
It's all right. Come here, come here. There you go. Hurry up. Come on. Come on.
Hey there.
So fucking cool.
Saint Mary Hastanesi'ne gitmek için tünellerde ilerlerken Joel, yüzme bilmeyen Ellie'yi kurtarmaya çalışır. Ancak bu esnada ateş böcekleri elemanların saldırısına uğrarlar.
She's not breathing.
Hands in the fucking air!
Come on.
Yakalanan Joel bayıltılır. Kendine gelip gözlerini açtığında Marlene ile karşılaşır. Burası bulmaya çalıştıkları laboratuvardır. Marlene araştırma amacıyla Ellie'nin ameliyata alınacağını söyler. Ancak ameliyatla hastalığa neden olan mantarın insanların beynine yapıştığından insan vücudundan çıkarılması kişi için ölümle sonuçlanmaktadır. Bunu öğrenen Joel başkasını bulmalarını ister ancak insanlığın elinde Ellie'den başka kimse yoktur. Ellie'nin ölmesini istemeyen Joel grup üyeleriyle çatışmaya girer. Hemen Ellie'yi bulur, oradaki doktoru öldürür ve Ellie'yi kucağına alıp uzaklaşmaya başlar.
I got you. I got you. Oh, shit.
Bir arabaya atlayarak Ellie ile uzaklaşır. Ellie anestezinin etkisinden kurtulup kendine gelince Joel olanları olduğu gibi açıklamak yerine yalan söylemeye başlar. Kaçarken ikilinin karşısına onları durdurmak için Marlene çıkar. Lakin Joel'un durmaya hiç niyeti yoktur. Bu yüzden son çare Marlene vurarak öldürür. Ellie bu anlattıklarının doğru olduğuna dair Joel'un yemin etmesini ister.
Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
Joel yemin eder.
I swear.
Oyun sona erer.
Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
I swear.